Aşağı süzül de bizi parça etmesinler kardeş.
Ya havada vuracaklar bizi. Sen neden bahsediyorsun?
Adamlar indi silahları aldı ya.
Adam, adamlar indi.
Adamlar silah aldı.
Dur P C kurayım hemen geleyim demiş.
Hala.
Adamlar vallahi havada vuracak. Sola git sola.
Ayrılmayın oğlum benden. Benden ayrılmayın ya.
Adamlar ağzımıza sıçacak.
Böcek var burada. Böcek alın.
Aldım aldım ben.
U M P var burada.
Adam ağzıma sıçacaktı ya.
Hangi adam?
Çatıdaki
Ya çatıdaki sana ne yapabilir Bozkurt? Davlet.
Baba.
Kırmızılardayım yeğenim.
Tamam yavrum.
boş lan harbi.
Marked a location.
Bura mı bura mı oğlum hangisi? Burada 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 burada.
Molotov.
Marked a location.
Hayır hayır ses burada.
Orada da var o zaman, diğer binada da var.
Aldım ben.
Girdim, arkandayım. Molotov.
Oğlum burada var. Ben, benim binaya niye gelmiyorsunuz?
Molotov. Molotov abi.
Gel lan gel üste gel.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı. Biri aşağıdan gelecek.
Aşağı mı atladı?
Aynen altınıza atladı biri.
Aşağı atlamış.
M dört var burada.
Canaz onun. Canaz gel üstün.
Bak.
Adaş gel, çıkıyorum yukarıya. Gel Adaş.
Atladı.
Atladı Adaş.
Helal üstün helal üstün.
Gel lan gel lan gel lan gel.
Marked a location.
Tuttu beni. Sağdan geliyor biri. Vurun şunu.
Marked a location.
Tamam. Yumruk tava. Adaş. Ne böyle yapıyorsun? Geliyorlar, karşıdan atladılar.
Tuttum üstün.
Nerede?
Karşıdan atladılar.
Enemies ahead.
Camdan atladılar, geliyorlar.
Burada burada duvarda çektirme çektirme.
Marked a location.
Ya oğlum ya. Ya oğlum ya. İki kişi var o duvarda. Duvara bomba molotof. Bura alan dışı uçak oraya gelmez ki. Vallahi ben biliyorum abi gelmez. Al beni. Ben al ben al.
Adam bak orada bir önünde, dikkat et ha. Önüne çıkacak. Kesin beni tutuyordur da.
Sollu git lan.
Yürü lan üstüne.
Sollu gitsene oğlum.
Bak yatıyor solda.
Oğlum bir saniye sakin lan.
Bak bak.
Marked a location.
Solda ağacın arkası. Solda ağacın arkası.
Bir daha olacak herhalde.
Yumruk.
Bırak bana bana.
Ben bunu yumruk. Sen bunu yumrukla, biz bir tur atalım.
Tamam bana bırak.
Diğerini bilmiyorum nereye.
Yok oğlum ya ne gemisi. Gel lan hadi Bozkurt.
Laf bak.
Kaplamayı da çıkardın oğlum ya. Aa Miramar'dan belli oluyor bu kaplama.
Anasının a...
Lan mı var lan orada?
<laughs>
Motormuş.
Soldan çıkalım mı?
Allah Allah.
Oğlum yukarı ne yapacağız çıkıp? Doğu zaten gittik.
Adam yukarıda adam vardır oğlum işte.
Tam bizi hacamat dedi. Aa çıkıyor çıkıyor.
Ha, çıkıyor çıkıyor. Vuralım vuralım vuralım. Tamam abi biz de çıkıyoruz. Ananı avradını ya. Tüh.
Ya.
Neyse şuradan çıkarız. Adam var solda, vur la vur la vur la vur la.
Bunun lootuna ihtiyacım var.
Çift M dört var lan şerefsizde.
Adamda M dört var.
İkiniz aldınız mı M dört?
Yo, duruyor, M dört var adamda da.
Bende var bende var.
beş elli altı var mı?
Yok. Fişek attılar fişek.
Marked a location.
Fişeğe bas. Lan!
Ananı
Ana avradın.
Ay yavşak var.
Chat ne diyor ya?
Arabayı kapattı lan.
Şuna.
Baba yiğide bak la, yürek yemiş görüyor musun?
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Marked a location. Marked a location.
Sola sola sola.
Marked a location.
Duvarda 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 dış duvarda.
Marked a location.
Dış duvarda dış duvarda.
Yumruk yumruk.
Yumruklayayım ben, şu ileride araba var, onu alayım geleyim.
Oğlum birbirimize atıyor. Gerizekalı.
Hızlı karar ver.
At lan at at. At oğlum. Aa sislediler. Açıktalar mı lan bunlar?
Açık taraf dur.
Astılar orayı.
Sağa git, sağa git, sağa eğime git adaş, sağa eğime git.
Aynen aynen.
Tamam kal burada. Ya da billahi kafa da atabiliriz la.
Marked a location.
Başka var mı? F B I aç kapıyı.
Tabii efendim.
A M R A V M var burada. sekiz X var. Oğuz. Ee, M G üç.
Ben alırım.
M G üçü al. M G üçü.
Ne geçti ne alayım oğlum?
Lan nerede bu? Adam kayada, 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 kayada.
Gel gel. Geldi Oğuz. Soldan geliyor.
Adaş, adaş supportla.
Marked a location.
Sağdan geldi. Çıkma lan.
Location.
Supportla.
Çıkma bak.
Düşme.
Çıkma Oğuz.
Oğlum heyecanlanma lan. Sen nereye gidiyorsun lan?
Yumruk yumruk.
Ulan Enes olmasa adam belamı <laughs> sen nereye gidiyorsun lan diyor.
Oğlum o benden kaçarak oraya girdi zaten.
Baba baba benden
Geri.
Lan işte senden kaçmıyordu adam valla.
kaçıyor. O değil. Şimdi bu fişeği bizim fişek sanıp basacaklar ya.
A- Şey A M R'm var dedin lan.
Adam şurada Enes.
Enemies
Aha
Yok M G üç.
ahead.
Enes aynen adam değil lan.
Marked a location.
Nerede adam? Nerede?
İşaretledim.
Oğlum A V M var dediniz.
A V M'yi almış.
Motor oğlum o. A V M'yi aldım oğlum.
Adam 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 motorun yanındaki evde adam var.
Ha sekiz sekiz bıraktım oraya.
I got supplies.
Nerede lan?
Sol evde, sol ev tek katlı evde.
Şurada.
Motora bindi.
Marked a location.
Motora bindi, gidiyor gidiyor gidiyor.
Enes ayak duyuyorsun yemin ediyorum ya.
Ayakta uyuyor, otele para veriyor oğlum ya.
Aa kilise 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 Enes.
E senin neresi kardeş? Çatı gördüm.
E, alta inelim o zaman.
Marked a location. Enemies ahead.
Ben kafa bulandıracağım tamam.
Bak gidip ölecek şimdi bak.
Bakalım.
Bakarsa bayarım.
Oğlum şurada mı yatıyorum?
Marked a location.
Aynen orada.
Aynen lan, silah göründü, orada biri var.
Git de, git de göreyim adaş.
Yok oğlum işte
Marked a
Lan geç
şurada dedim yok mu?
location.
sen geç, biz vururuz geç. İki kişi basıyoruz vur bakıyoruz oğlum keskin. Aa orada şurada uçta yatıyor uçta.
Marked a location.
Allah Allah.
Adam yok diyor ya, bir gitsin de göreyim.
Yok oğlum işte.
Hı.
Gerizekalı. Da hava atıyor la. Hadi gidelim la oğlum. Aha gelen var.
Kastı gene.
Gelen var ha.
Gelen var. Gelen var abi.
Havaya bak havaya. Bak geldi.
Evet.
<laughs> E gene sen birini ben birini döktük. Gene.
Aynı anda döktük değil mi? Ben şoförü vurdum lan.
<laughs> Ben, ben de üsttekini vurdum.
Bu tek miydi lan adaş?
Aynı anda saniyelik ya. Adamlar pat pat diye düştü.
Fişek var, mermi var bunda.
Getir at. Alan dışıyız geç.
Ya lazerim yok ya. Oğlum ben de...
Arkada arkada bak geldi bak. Adamlara gidiyorum bak.
Git. Aa açık gördüm.
Kilisenin altında araba duruyor ya önümüzde.
Marked a location.
Soldan al, soldan al.
Aa solda var. Solda var. Şey aldı.
Önümüz lan önümüz önümüz önümüz.
Şurada şurada.
Marked a location.
Oğlum arkalanırız burada bak.
A M R
O tamam.
Aha tava tava.
sıyırıyor.
Öldü mü lan?
Marked a location.
Direkt öldü. Direkt öldü. Direkt öldü.
Peki.
Bin bin. Soldan biri sıktıydı bize, gördünüz mü?
Aynen.
Hı hı, tamam.
Havaya vurdu.
Arabası varsa şuradan çıkın, tamam mı?
Önümüzden fişek attılar. Önümüzden fişek attılar.
Şeye bakarız. Soldakine bak, arabayla mı çıkıyor, yayan mı çıkıyor?
Aa çıktı o yoya yayan.
Marked a location.
Yolun ortasından karşıya geçiyordu.
Bu tarafa doğru mu?
Ee şuraya geçti.
Marked a location.
Neyse o zaman boş ver, onu azat edeyim.
Azat et biraz daha yaşasın. Ya da dur tepeye A M R ile bakayım.
Hadi dur dur. Aa burada burada Lavlos.
Marked a location.
Lavlos burada. Oğlum ne çabuk geldi o adam buraya he.
Nerede? Samanda. İmkansız oğlum.
O değil. O değil.
Motordan geliyor Lavlos.
Marked a location.
Lavlos motordan geliyor bak.
Allah belasını nasıl kaçtı lan o?
Bir tane ben mi vurdum oğlum bu adamı? Ha, gidiyor gidiyor.
Gidiyor hala.
Arabaya bin, arabaya bin.
Marked a location.
La gel hızlı bin la hızlı bin la.
Bindim. Bindim sür. Oyun alanına mı düştü lan o?
Aa oyun alanına düştü. Vallahi oyun alanına.
Aa burada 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 yok yok yok.
Marked a location.
Ağaçta. Dur lan ben düşeceğim. Dur dur lan, el freni çek. El freni çek oğlum.
Oğlum heyecanlanma lan.
Anan avradını düştüm düştüm. Düştüm, tut lan tut.
Tut adaş, tut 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 tut.
İçecek içeydin lan direkt.
İçecek mi var yavşak?
Yok mu?
Bağırma lan milletin içinde.
Kulübe kulübe önümüz kulübe. Önümüz kulübe beyler.
Ne kulübesi oğlum?
Tamam.
Direkt kulübeye kafa atıyorum.
At.
Oğlum burada kimse yok, gerizekalı.
İçeride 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 içeride.
Oğlum Allah Allah.
Dur lan dur, yakayım onu dur. Dur oğlum.
Ben bombayı çektim katil.
Şerefsiz, ben molotof atıyorum. Sen niye bomba atıyorsun?
Dedik bombayı oğlum.
İbne ya bu çocuk.
Gerizekalı kendini sıkıştırdı lan buraya. Bizim arabadan oldu değil mi?
Buggy var şurada buggy.
Allah arabadan.
Geliyor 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 geliyor.
Nere lan?
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Marked a location.
O da döküldü.
Çok iyi.
Oğlum arabayı niye patlatıyorsun?
Nerede?
Zaten yanıyordu.
Olsun ya. Bunu bak şurada bir araba var.
Olsun mu olmasın mı?
Marked a location.
Toros var.
Ler bana.
Kara Toros var orada. Kara Toros. Pavlus şurada bir araba var da.
Adam tepeden geliyor bak,
Marked
Ha araba araba araba.
şu tepeden geliyor.
Lavlus Lavlus.
Marked a
Araba yürüyor bak.
Şu aa adam
Amereyi çek, Amereyi çek, Amereyi çek. Patlatalım onu.
Mermi, mermi yok. Amere bitti.
Ne?
Adamlar bu tarafta bak, iki araba.
Marked a location.
Şunun arkasına geçti.
Marked a location.
Oğlum ona iki daha vurdum.
Katil atla oğlum.
Lan bu soldaki niye duruyor gerizekalı? Dur lan dur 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 dur.
Atla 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 atla.
Ananı avradını sol vuruyor.
Sağa vuruyor. Atla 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 atla.
Atlayamam, git git git. Git kaç kendini kurtar, kaç kendini kurtar.
Atla kaçırırım ben seni. Ben seni kaçırırım. Ben seni ka- Ben seni kurtarırım atla.
Kaç kendini kurtar, olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Hadi bindim neyse bindim hadi.
Atla katil.
Ananı avradını nasıl vurdu lan?
Bunları ayıklayalım şunları.
Üç baygın var burada, üç baygın.
Marked a location.
Vay salak vay, vay salak vay. Bak buraya Bozkurt, Bozkurt. Arkadan geldi geldi. Oğlum Bozkurt nerede lan?
Bir dakika cam basıyorum bana burada
Şuraya bomba at, şuraya bomba at.
Marked a location.
Siktir et canı. Gel buraya gel.
Attım attım bir dur, attım attım.
Bir daha at, bir daha at. Önündeki, önündeki merdivende, önündeki merdivende.
Attım, bombam yok, bombam yok, bombam yok, sakin.
Süpersin. Koş lan koş, koş. Koşsana oğlum.
bir ve dört attım lan.
Koş lan.
bir ve dört attım lan, görüyor musun be?
Bir bağırma, bir sakin ol la.
Ya bir siktir git, burada adamlar bizi oyacak. Daha sakin ol diyor ya. Gerizekalı da diyor ki baygın kalmadı diyor. Mal herif adamları kaldırmış bile. Ha araba yukarıda bak tepede. Ha geldi önümüze geldi. Gidiyor lan o. Ha gidiyor bak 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 bak.
Alana, alana gidiyor, alana gidiyor adam.
Bak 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 bak.
Marked a location.
Drop tarafına doğru gitti adam.
Önünde biri vardı ya, o ne oldu? Pavlus.
Adam, adam şurada, adam şurada, adam şurada, adamlar burada.
Marked a location. Marked a location.
Hala arabayla geziyorlar ha.
Yürek gibi. Cover'lı oynayın. Sigara yakayım ya.
Dörde dört var.
Aa sağ açılmış, sağ açılmış, sağ açılmış Oğuz.
Aha.
Bak bak açıktı hop orada.
Enes alabiliyor musun arkadaş?
Marked a location.
Hop ap açık ortanda sağda lan Lavlus.
Gidemem. Gidemem.
Bak bak orada ileride.
Tamam sen Enes'i kaldır.
O kaldıramaz sen koş. O
Şurada.
Tamam sen.
kaldıramaz sen koş. Koş lan koş lan koş lan koş lan. Lan bir koş lan. Aa vurdu onu vurdu onu vurdu onu vurdu. Bırakma bir daha bir daha bırakırsan ölürüm. Şerefsiz değil miydi lan bana sıkan? Nerede o?
Oğuz adamın üstünden geçtin lan.
Bana sprey atıyorlar. Vurun şunları artık.
Vurdum onu vurdum.
Arabayla adamın üstünden geçtin, gördün mü onu?
Allah Allah yo.
Baygın değil miydi oğlum o? Aha.
Baygın mıydı?
Sol gelmiş sol gelmiş.
Şeyde mi la?
Şu balyada.
Samanda mı?
Marked a location.
Sağ taraf yakına gelmiş Oğuz.
Aynen. Nereden sıkıyor lan bu Enes?
Göremedim ki şerefsiz. Biri yakında da.
Aha orada. Kaskını aldım, gördün mü?
Göremedim.
Tamam, adaş aldı onu herhalde.
Önümüzde biri daha var lan önümüzde.
Aldım onu. Son iki o balyada herhalde ya.
Biri baygın. Supportla lan beni.
Tamam.
Bu bozkurdu takımdan atın da. <laughs>